Merhabalar. Bugün sizlere havuç tokamızın yapımını anlatmaya çalışacağım. Yapımı çok basit. Bu şekilde klips toka kullandım. Dilerseniz bunun için malzemelerimize geçelim. Grogen kurdaleye ihtiyacımız var. Kurdalemizin eni dört santim, boyu dokuz santim. Yaprağı için yine dört santim grogen kurdale, boyu da altı altı buçuk santim kadar kesiyoruz. Klips tokaya ihtiyacımız var. Tokamızın boyu beş buçuk santim. Ee, üzerini kaplamak için yine bir santimlik grogen kurdaleye ihtiyacımız var. Benim e, yaprakla bir santimlik kurdalemin arasında ton farkı var. Ee, siz e, ona dikkat ederseniz, çünkü elimde yok, e, kurdalemi de araya vermek istemiyorum. Bakın şu şekilde biraz ton farkı var. Benim için sorun değil ama bir de şöyle üzeri için taş kullandım. O da bir santimlik taş değil, başka etrafını sarabilirsiniz. Başka türlü taşlar da yapıştırabilirsiniz. O size kalmış. Şimdi bunun yapım aşamasına geçelim inşallah. Öncelikle yaprağıyla başlayalım. İkiye katlıyoruz. Şu şekilde biraz kestim. Diğer tarafını da aynı şekilde eşitliyorum. Burayı da bir miktar sivri bir şekilde kestim. Bu görüntüyü elde ediyoruz. Şimdi bunun kenarlarını şöyle pürsümemesi için güzelce yakıyoruz.
Şimdi bakın kurdalemi, şu üçgeni buranın üzerine getirdim bakın. Şöyle de yapabiliriz. Şu şekilde bakın. Bunu iğneliyorum. Yaprağımızın yapımı sadece bu kadar. Şimdi havucumuzun yapmasına geçelim. Kenarlarını yakıyoruz. Yine iğnemi aldım. Bunu da küllah şeklinde şöyle. Dediğim gibi yapımı çok basit. İşte bu kadar. Şimdi yaprağımızı bakın şurada arkada payı var. Havucun payı var. Burayı tam sıfır noktasına şöyle düzgün koyarak burayı telleyeceğiz. Yeşil ip kullanırsanız burada daha iyi olur ama ben görmeniz açısından beyaz kullanacağım. Şöyle dikkatli bir şekilde telimizi devam ettiriyoruz bakın.
Sonuna kadar ipimi çekiyorum. Tekrar geri dönüş yapacağım. Sağlam olması için. beş santim kadar havucumuzun bitmiş hali. Şimdi tokamızı kaplayabiliriz. Şöyle bir miktar düzgün kaplamak için soğuk silikon kullanacağım. Pütürlü olmasını istemiyorum çünkü. Güzelce bunu kaplıyoruz.
Tokamızı kapladık. Biraz donmasını bekledim. Dilerseniz bunu bir santimlik kurdaleden bir miktar keserek taş değil de bu şekilde etrafını sarabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz ama ben direkt şöyle yapıştıracağım. Dediğim gibi kendi renginden ip kullanırsanız tellerken daha iyi olacaktır. Şu şekilde havuç tokamız bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Yapacak, deneyecek olanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.